Yeni XML ekleme. Entegrasyonlar ana menüsü üzerinden XML içeri aktar kısmına gelin. Bu sayfadan yeni XML kaynağına tıklıyoruz. Açılan pencere üzerinden yeni XML kaynağını nasıl tanımlayacağımızı gösterelim. Öncelikle dosya linkimi yapıştırdım. Daha sonra kaynak adına giriş yapıyorum. Bu sayfada dilersem ürün kodu ön eki kısmını kullanabilirim. XML kaynağından gelecek ürün kodlarına bir ekleme yapılır. XML kaynağından gelecek tüm ürünlerin hepsine yeni bir ürün kodu ön eki tanımladım. Artık ürünlerime yeni bir ürün kodu eklendi. Kaydetme işlemini gerçekleştiriyorum. Eşleştirme sekmesine giriş yaptım. Bu sayfadan kaynak etiketi eşleştirme, kategori eşleştirme ve marka eşleştirme gibi işlemler bulunmakta. Öncelikle kaynak etiketlerini eşleştirme işlemine başlıyorum. Şu anda yeni bir kaynak etiketi bulunmadığı için etiketleri yenile kısmına tıkladım. Yeni XML eklediğiniz zaman böyle bir sayfa karşınıza çıkacaktır. XML'in boyutuna göre açılma işlemi 1 veya 2 dakikayı bulabilir. Kaynak etiketlerim bulundu. Şimdi sırasıyla tüm etiketlerin hepsini tanımlayacağım. Öncelikle yeni bir ürün kodu etiketini seçiyorum. Bu alandan ürün ID veya ürün kodu kısmını seçebilirsiniz. Ürün ID kısmını seçtim. Daha sonra barkodu seçiyorum. Barkod, GTIN veya barkod olarak listelenmiş olabilir. Ürün GTIN olarak görüntülediğim için GTIN değerini seçtim. Ürün adı kısmından ürün adını seçiyorum. Marka kısmından ürün marka adını seçiyorum. Şimdi kategorilerimi eşleştireceğim. Ürün ana kategorisini, üst kategorisini ve kategorisini seçtim. Kategoriler eğer 3 farklı gelmediyse veya 2 seçenek bulunuyorsa en alttan yukarı doğru eşleştirme yapmanızı tavsiye ederim. Örnek veriyorum ki ürün ana kategori bulunmuyorsa bu alanı boş bırakıp üst kategori ve kategorisini eşleştirmeniz gerekmektedir. Eğer sadece bir kategori seçeneği bulunuyorsa üst kategorisini de boş bırakın.
Piyasa fiyatı kısmından ürün fiyatlarınızın üstü çizili fiyatlarını girebilirsiniz. Her XML'de bulunan bir işlem değildir. Kontrollerimi sağlıyorum. Bu alanda herhangi bir değer girilmediği için piyasa fiyatını boş bırakıyorum. KDV kısmında tax veya ürün döviz KDV şeklinde listelenebilir. KDV'sini seçtim. Satış fiyatı kısmı ürünlerinizin satış fiyatına temsil eder. Ürün fiyat site diye bir alan tanımlanmış. Bu alanı seçiyorum. Alış fiyatı kısmından dilerseniz boş bırakabilir veya XML kaynağında alış fiyatı varsa bu alanı ekleyebilirsiniz. Para birimi kısmında currency veya para birimi olarak listelenmektedir. Burada öyle bir değer olmadığı için döviz seçeneğini seçiyorum. Eğer XML kaynağınızda bir desi değeri varsa mutlaka girmenizi öneririm. Kullanmış olduğum XML'de bir kargo desisi girilmiş. Bu yüzden bu alanı da seçiyorum. Daha sonra stok eşleştirme durumunu yapacağım. Ürün stoğunu seçtim. Şimdi resimleri eşleştirme işlemine geçiyorum. Kontrol ettiğimde yalnızca bir adet resim bulunmaktaydı. Bu yüzden diğer resim alanlarını boş bırakıyorum. Ön detay ve içerik alanları bulunmakta. Ürünlerinizin ön detayına girebilir veya açıklama kısımlarını XML'den çekebilirsiniz. Herhangi bir ön detay bulunmadığı için ön detay alanını boş bırakıyorum. İçerik kısmı sitemizde açıklama alanına tekabül eder. Kontrol ettiğimde yeni bir açıklama alanı gördüm. Eğer XML'inizde bir nitelik değeri bulunuyorsa bu alanları da girebilirsiniz. Ancak herhangi bir nitelik başlığı ve değeri bulunmamakta. Bu yüzden bu alanları boş bırakıyorum. Ürün varyant başlığında dikkat etmeniz gereken kısım başlık ve değeridir. Bu alanda öncelikle varyantın adını, daha sonra da varyantın değerini seçiyorum. Aynı işlemi ikinci varyantım için uyguluyorum. Şimdi varyant stoklarımı eşleştireceğim. Ürün varyant stoklarını normal stok üzerinden yapmamanız önemli tavsiye olunur. Stok adedi kısmını seçtim.
Daha sonra varyant barkodlarını eşleştireceğim. Varyantlar üzerindeki barkodu seçtim. Ürün varyant fiyatları farklı olabilir. Eğer XML içerisinde varyant fiyatları farklı ise varyant başlığı altında bir satış fiyatı gösterilecektir. Bu alanı seçtim. Daha sonra kaydetme işlemini uyguluyorum. Şimdi sıra kategori filtreleme işlemine giriş yapmamda. Kategorilerimi yeniliyorum. Kategori filtreleme işleminde yeni gelen kategoriler eğer daha önceden eklenmemiş ise XML'inizde direkt olarak güncellenmez. Bu yüzden dikkat etmeniz gereken kısım, XML kaynağına yeni gelen ürünler eğer sisteminize yansımıyorsa mutlaka ve mutlaka bu alandan kategorilerinizi tekrardan kategori yenile işlemi ile düzenlemeniz gerekmektedir. Kategori filtreleme işleminde iki adet eşleştirme tipi bulunmaktadır. Bu alanda kaynaktan aktarabilir veya sitedeki kategorilerle eşleştirebilirsiniz. Sitedeki kategoriler ile eşleştirme kısmından bulunan bu kısmı direkt olarak sitenizde var olan bir kategoriye eklemek isterseniz ekleme işlemini yapabilirsiniz. Ben bu kategoriyi erkek spor ayakkabısı ile eşleştirebilirim. Ancak unutulmaması gereken alan durum kısmının mutlaka aktif olmasıdır. Eğer sitenizde var olmasını istemiyorsanız durum kısmı pasif olarak kalabilir. Ben sitedeki kategorileri, yani kaynaktaki kategorileri siteme aktarmak istiyorum. Bu alanı boş bırakıyorum ve tümünü aktif yap seçeneğini işaretledim. Artık kategori filtreleme işleminde tekrar giriş yaptığımda kaynak kategorilerin hepsini sisteme aktaracak ve tüm kategoriler eklenecektir. Marka filtreleme işlemlerine giriş yapıyorum. Kategori filtreleme işlemi gibi marka filtreleme işlemleri de aynı şekilde yönlendirilmektedir. Eğer isimleri birbiriyle uyan markalar varsa yeni marka açmaz.
Marka sayfam geldi. Açılan sayfada tüm markaları görüntüleyebiliyorum. Dilersem markalara bir kar oranı belirleyebilirim. Ben herhangi bir işlem yapmadan tümünü aktif yapıp kaydetme işlemini gerçekleştiriyorum. Ürün filtreleme üzerinden satış fiyatına, stok miktarına veya desi değerine göre bir filtreleme yapabilirim. Kar oranları kısmından hızlı kar oranları veya özel kar oranlarını girebilirim. Bu alanda 3 farklı seçenek mevcut. Yine aynı şekilde hızlı kargo alanında fiyat aralığına göre, pazar yerine göre ve piyasa fiyatı fiyat aralığına göre bir işlem yapabilirsiniz. Ayarlar kısmından gerekli ayarları güncelleyebilirsiniz. Dilerseniz fiyatların güncellenmesini istemiyorsanız fiyat güncellemeyi pasif yapabilirsiniz. Ürünlerin barkodlarını ve isimlerinin güncellenmesini istemiyorsanız meta bilgilerini kapatabilirsiniz. Bilgiler kısmından kaydetme işlemini gerçekleştirdim. Daha sonra zamanlama bölümünün ilk başta XML'i aktarırken hiçbir zaman olarak seçilmiş olması gerekmekte. Eğer bu alanı 6 saat yaparsanız görüntülediğiniz üzere ürünleri aktar kısmı kaybolacaktır. İlk önce hiçbir zaman olarak seçin. Daha sonra ürünlerinizin aktarma işlemi bittikten sonra ne kadar süreyle güncellenmesini istiyorsanız bu alandan bir seçenek uygulayın ve kaydetme işlemini uygulayın. XML ekleme işlemimiz tamamlanmıştır.